Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da tabii bir tarafta Slovenya'da hazırlıklar devam ederken bir tarafta da Trabzonspor'da transfer hareketliliği devam ediyor. Çok da böyle duracak gibi görünmüyor. Onu sizlere söyleyeyim. Hem bu hafta içerisinde hem de önümüzdeki hafta, yani Cuma'dan itibaren Cumartesi Pazar'da hareketlilik var. Önümüzdeki haftada gidecek oyuncuların artık çok net bir şekilde kararlar zaten alınmış ama en azından onların hangi kulübe gidecekleri ve hangi şartlarda gidecekleri noktasında Trabzonspor artık sona gelmek istiyor. Çünkü takım içerisinde belirsizliklerin ortadan kalkması gerekiyor. Yani hoca tamamen transferi bitirip tamamen kafasını takıma yormayı planlıyor. Haliyle o gidecek mi, o kalacak mı, onun yerine bu mu gelecek, o gidecekti ne oldu, işte bedava istiyorlar olur mu olmaz mıdan ziyade biraz daha en azından şöyle diyeyim düz bir zemine oturmayı düşünüyor Trabzonspor. Haliyle de önümüzdeki hafta biraz daha yoğun bir gündem Trabzonspor'u bekliyor. Yeni kamplar gelecek, yeni transferler var ama hepsinden önemlisi bizim kadromuz içerisinde yer alan ama beklentileri karşılayamadığı için ya da aldığı yüksek maaş sebebiyle ayrılıklar daha çok yaşanacağını sizlere söyleyeyim. Şunu da hemen belirteyim. Bombalar patlayacak. Aslında yönetim kurulu bombaları biraz arkaya bıraktı. Yani sona bıraktı. Belki de transfer o bombalarla 8 numara ve forvet transferleriyle patlayacak. Şu ana kadar belki alınan isimler hani taraftar nezdinde çok böyle sizleri memnun etmese de arkadaşlar şunu açık söyleyeyim. Fenerbahçe'nin aldığı oyuncuları görüyoruz. Beşiktaş, Galatasaray'ın verdiği paraları da görüyoruz. Onların verdiği paraları Trabzonspor veremez. Verirse bu sezondan daha kötü bir sezon yaşarız. Ekonomik açıdan söylüyorum biz. O yüzden evet, alınanlar kapalı kutu olabilir. Beklentiler olur olmaz ya tutarsa diyenler var, yorum olarak var ama bizim için önemli olan arkadaşlar şu. Ben teknik direktörün çalışkanlığına, oyun bilgisine inancım var. Ama <clears throat> bu takımla ne yapabilir? Şu an için erken konuşmak. Ama biz takım olabilirsek rakiplerden daha iyi puanlar toplayabiliriz. Ama takım olmamız gerekiyor. Elbette ki bireysel anlamda yıldız oyuncuların takımlara katkısı mutlaka vardır. Kimileri geliyor beklentinin altında kalıyor, kimileri beklentilerin üstünde oluyor. Bunları görüyoruz biz ama takım olursa Trabzonspor Belki size çok fazla transferinde etki yaratmamış oyuncular bile takıma ciddi anlamda katkılar sağlayabilir. Dediğimiz gibi burada önemli olan takım olabilmek. Bunu Trabzonspor başarabilirse çok iyi yerlerde sezon sonu ligi bitirebilir diye düşünüyorum. En azından biraz gençleşen bir kadromuz var. Evet, çehremiz değişiyor takım olarak ama gençleşen bir takımımız var. Gelecek senenin planlanması yapılmalı ama doğru bir zemine bu inşa edilmeli. Onu sizlere söyleyeyim. Çünkü inşayı doğru bir zemine yapmazsanız bu bina çöker. O yüzden doğru bir zemin üzerine iyi işlerin yapılması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Ve geride kalan hafta içerisinde de dediğim gibi yeni transferler gelecek. Bakalım en azından bu transferle ilgili olarak camianın beklentisi karşılanabilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Bu arada yeni transferimiz Toni Teklic dün gece biliyorsunuz İstanbul'a geldi. Bugün sağlık kontrolü, ardından Trabzonspor Kulübü ile resmi sözleşme imzalayacak ve ardından da bu akşam saatlerinde bir aksilik çıkmadığı takdirde, bir olumsuzluktan ziyade yani bir gecikme olmadığı takdirde Slovenya kampına oyuncu gidecek. Arkadaşlar maçlarını izledim, kasetlerine baktım, iyi bir oyuncu. 23 yaşında. Yani dedim ya, işte o takım olabilmek havasını yakalarsak, herkes elinden geleni fazlasıyla sahaya yansıtmaya çalışırsa o zaman bu takımdan bir şeyler bekleyebiliriz diyelim. Şunu da belirtelim. Belki bugün çok kısa süre içerisinde bir sürpriz video gelebilir. Onu sizlere söyleyeyim. Çalışmalar sona yaklaştık. Onu da en azından sizlere söyleyelim. Ve geçelim Trabzonspor'daki diğer gelişmelere. Dedik Trabzonspor'da bombalar sona saklanıyor. Final. Final iyi şekilde yapılacak. Onu bir kere söyleyelim. Mehmet Aydın'la ilgili olarak dün söyledik arkadaşlar. Kafasında soru işareti olan varsa oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Ama buradaki problem şu. Aslında problem de demeyelim. Uzamasının sebebi şu. Oyuncu kiralık mı? Bonservisiyle mi alalım? Alman ekibi 2 senede okey diyor. Trabzonspor burada bir net bir karar verirse bugün ya da yarın bu oyuncunun da en azından kap açıklaması gelir. Tabii ki yeni transfer Toni Teklic'in de kap açıklamasını bugün bekliyoruz. Gerçi ben videoyu çekmeye başladığımda henüz gelmemişti ama muhtemelen bugün ya da yarın bu kap açıklaması da gelir diyelim sizlere. Bunun dışında tabii Trabzonspor elbette ki mevcut kadro içerisinde gidecek oyunculara göre de yeni transferler belirlemiş durumda. Onlarla da pazarlıkların <clears throat> devam ettiğini zaten sizlere yer yer videolarımızda bahsediyoruz. Bu arada bir kriz, kriz de demeyelim aslında ama bir sıkıntı. Çok beklediğimiz bir sıkıntı değil, Siopis.
Biliyorsunuz belindeki ağrılar sebebiyle Slovenya kampında uzun zamandır antrenmana çıkmayan bir futbolcu. Trabzonspor Kulübü de kendisiyle 3 yıllık kontrat uzatma için yeni bir teklif yapmıştı. Trabzonspor'dan aldığı para 700 bin euro iken kendisine 1 milyon 250 bin euro gibi bir rakam önerildi. Yani yaklaşık 550 bin euroluk bir zam. Yani eski sözleşmesine göre. Oyuncuda tabii cevap bekleniyordu. Fakat oyuncudan gelen cevap biraz bizi şaşırttı. 1 milyon 750 bin euro Trabzonspor'dan istiyor. Yani Trabzonspor'un verdiği 1 milyon 250 bin euroyu beğenmedi. 1 milyon 750 bin euro. Hani tavan 1,5 ekstralarla belki 1.700, 1.800'leri de buluyor, 1.700'leri de buluyor. Hemen hemen en yüksek rakamdan bir transfer ücreti istiyor. Tabii bu Trabzonspor'un pek hoşuna gitmedi. Trabzonspor'un da pek beklediği bir davranış değildi. Tabii baba olduktan sonra belki Yunanistan'da kalma isteği vardır, ayrılma isteği vardır ama ayrılma isteğinin de bir yolu yordamı vardır. Gelir, ya ben baba oldum, eşim orada kalmak istiyor, çocuğumdan ailemden uzak olmuyor dersin. Biz de yönetimde der ki makul çerçevede bir bonservis bedeli getir, Panathinaikos, PAOK ne varsa biz de sana kolaylık sağlarız. Yani bu ayrılma şekli bu olur. Bir orta saha oyuncusu devamlı oynamayan, bir de sürekli oynayan bir oyuncu da değil yani. Evet, şampiyon olduğumuz sene iyi katkılar sağladı. Gerçekten mücadeleci bir oyuncu. Ona bir sözümüz yok. Ama bir baktığımız zaman değişmez bir oyuncu değilken tavan ücreti istemesi çok normal değil ve Trabzonspor tabii beklediği bir durum değil bu. Şimdi ne olur? Oyuncu geri adım atar mı? Rakamda indirim yapar mı? Bilmiyoruz ama oyuncu isteyenler de var. Yunanistan'dan henüz o beklenen Yunan medyasının yazdığı teklifler gelmiş değil. Rizespor'un isteği var ama muhtemelen arkadaşlar ilk teklif olumsuz karşılanmıştı Trabzonspor'dan. Çünkü o dönemde böyle bir sıkıntı yoktu. Trabzonspor yönetimi oyuncuyu satmayı düşünmüyoruz. Biz oyuncuyla devam edeceğiz şeklinde bir görüş belirtmişti. Bilmiyorum Bakasetas'ı bu etkiler mi? Bakasetas onu ikna etme noktasında bir görüşme yapar mı? Onu bilmiyorum ama şu anda bir kriz gibi ortada duruyor. Ama dediğim gibi yani gidecekse de gelip mantıklı çerçevede konuşulup en azından bu iş tatlıya bağlanır diye açıkçası düşünüyorum. Bu arada Trabzonspor'un bir futbolcuyla anlaştığı iddiası var. Yaklaşık 4-5 günden beri sıkça hemen hemen her gün bu oyuncuyla ilgili olarak Rekord gazetesinin iddiası var Portekiz basınında. Wilson Manafa. Daha önce de bu futbolcuyu sizlerle isim olarak paylaştık. Belki de bir ay oldu. O dönemde de söylediğim şeyler aynı. Birazdan söyleyeceğim şeyler de çok değişmiş değil. Arkadaşlar 28 yaşında.
En son Porto takımının formasını giymiş. 2022-2023 geride bıraktığımız sezon, bakın 7 maç Porto'yla, 8 maçta Porto'nun ikinci takımı, yani ikinci ligdeki takımla toplamda 15 maç oynamış bir isimden bahsediyoruz. 2019 yılında 7 milyon euro bonservis bedeliyle Porto'ya transfer olan bir isim. Evet, bir dönemler iyi bir performans sergilemiş ama şu pencereden bakmak lazım. Bir oyuncudan Porto neden vazgeçsin? Yaşı da 28. 2. Varsayalım yeni transfer geldi, oldu da buldu da hoca istemedi falan. 2. Boşta olan bir oyuncuyu ısrarla hala Trabzonspor'a yazılıyor. Ama bilmiyorum, bakın dün değil evvelsi günü Hırvat basını biliyorsunuz Tekliç'i yazdı. Prensip anlaşmasına vardı dendi. Çat oyuncu geldi imza atıyor. Olabilir. Ben kesinlikle olmaz demiyorum ama oyuncunun şu özelliğine bakmak lazım. Evet, sağ bekte oynuyor, sol bekte de oynayabilen bir oyuncu. Ona da eyvallah, bir şeyimiz yok. Ama şey açısından baktığımız zaman ciddi bir sakatlık yaşamış. Uzun bir süre oynamamış. Yani bir oyuncunun koca bir sezonda 7 Porto'da, ki bunlar da hani 90 dakika değil, 7 dakika, 8 dakika, 3 dakika gibi oyuna girmiş. Yani böyle sürekli oynayan bir oyuncu değil. İkinci takıma göndermişsiniz. İkinci takımda da 8 tane maç oynamış. Orada da bir istikrar yok. Bu oyuncu neden ısrarla yazılıyor bilmiyorum. Hani oyuncunun geçmişine bakılarak mı transfer yapılacak onu bilmiyorum. Tabii ki iş ciddiye bindikten sonra elbette ki tam teşekküllü hastanede bir sağlık kontrolünden oyuncu geçirilecektir ama ben tabii verilere bakıyorum. Veriler üzerinden gidiyorum. Biraz da mantık yürütüyorum. Hani bu tarz bir oyuncu çok iyi olmuş olsaydı şu ana kadar boş kalmazdı. Bir aydan beri ısrarla belki de menajerleri yazdırıyor bilmiyorum ama bugün de baktım anlaştı. Prensipte anlaştı. Trabzon'a geliyor gibi yazılar çıkmaya başladı ki bir haftadan beri sıkça yazılan bir isim. Menajer önerisi olduğunu biliyoruz ama şu bir gerçek, Trabzonspor şu an sağ bek noktasında oyuncu bakıyor mu? Eğer tabii ki Larsen'le yollar ayrılabilirse yeni bir en azından bek arayışı var ve Nenad Bjelica'nın kafasındaki bek de arkadaşlar hücuma katkı veren bir bek. Yani ileri geri koridor gibi kullanan, giden, orta yapan, gelen bir oyuncu arayışı var. Yani hücuma da katkı verecek bir savunma oyuncusu arıyor. O nedenle yani oyuncunun özellikleri buna uygundur değildir. Bu tartışmaya açık bir konu. Ama geçen seneki ciddi bir performans düşüşü, ciddi bir sakatlık yaşaması ve haliyle de bugün Trabzonspor gibi büyük bir camiada isminin anılması bana biraz enteresan geliyor. Menajer oyunları mı, menajer haberleri mi, yoksa gerçekten Trabzonspor bu oyuncuya ilgi duyuyor mu? Gerçekten hocanın istediği bir oyuncu mu? Onu gerçekten kestirmek çok zor. Ama gerçek olan bir şey var arkadaşlar. O da şu.
Trabzonspor Larsen'i göndermeden hem kontenjan buna müsait değil hem de ekonomimiz buna müsait değil. Larsen'i göndermeden yeni bir transfer kadroya şu an için sağ bek katma şansı yok. Ama ileride Larsen'le yollar ayrılırsa mutlaka oraya hem sağda hem solda oynayabilecek bir oyuncu arayışı tabii ki Nenad Bjelica'nın kafasında var. Ama 8 artı 3'ü de iyi hesaba katmak lazım. Belki şimdi Gökhan geldi, bir alternatif 8 numarada 10 numarada bir alternatif. Eğer Mehmet Aydın gelirse sağ bekte bir alternatif. Bu sayıları elbette ki Trabzonspor çoğaltabilir. Hatta çok kısa zaman içerisinde birkaç gurbetçi oyuncuyla daha Trabzonspor sözleşme imzalayabilir, transfer bitirebilir. Dediğim gibi beklemede kalmanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda birlikte oluncaya dek hoşça kalın.